Süper Lig'de bitime beş haftadan az bir süre kala ekipler gelecek sezon hazırlıklarına hız vermiş durumda. Koronavirüsü pandemisi nedeniyle ekonomik anlamda oldukça zor günler geçiren Süper Lig ekipleri transfer hamlelerini dikkatli bir şekilde atmayı planlarken özellikle düşük maliyetli ve bonservissiz isimlere yöneliyor. Özellikle bu sezon kupadan elenmesiyle herhangi bir hedefi kalmayan Fenerbahçe ve son haftalarda yaşadığı puan kayıplarıyla şampiyonluk yarışında büyük yara alan Galatasaray, önümüzdeki sezon için birçok isimle temaslarını sıklaştırmış durumda. Daha önce de çok kez transferde aynı isim için yarışan iki ezeli rakip bu kez Alman ekiplerinden Fortuna Düsseldorf'ta forma giyen bir isim için bir kez daha karşı karşıya geldi. Bu isim daha önce adı Beşiktaş ile de anılmış olan yirmi dört yaşındaki Ganalı oyuncu Nana Ampomah. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın radarına aldığı oyuncu için flash bir son dakika gelişmesi yaşandı. Ghana Soccer İnternet haberine göre Fortuna Düsseldorf ile iki bin yirmi iki yılına kadar sözleşmesi bulunan başarılı oyuncunun sezon sonunda Alman ekibinden ayrılması kesinleşti. Kulübünün yaz transfer dönemi için serbest bıraktığını kaydeden haber sitesi, Belçika gibi Gent'in yanı sıra Türkiye'den Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da oyuncu ile ilgilendiği bilgisine yer verdi. Ampomah sezon başında Belçika ekibi Waasland Beveren'den dört milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer edilmişti. Tam adı Nana Opoku Ampomah olan Ganalı oyuncu iki Ocak bin dokuz yüz doksan altı yılında doğdu. yirmi dört yaşındaki oyuncu son olarak Alman ekibi Fortuna Düsseldorf forması giyiyor. bir yetmiş beş boyundaki oyuncu orta saha mevkisinde forma giyiyor. Daha önce K V Mechelen, Waasland Beveren gibi takımlarda oynayan oyuncu iki bin yirmi Ocak ayı itibariyle Gana milli takım formasını dört kez giydi. Sağ ayağını kullanan ve sol kanatta da görev yapabilen oyuncu bu sezon Düsseldorf takımı ile bir maça çıkarken takımına iki gol ve bir asist ile katkı sağladı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.